Bu yarışmada da belirlediğimiz bir fotoğrafı çizeceğiz. Bitti mi hadi?
Hayır.
Bitti bitti.
Bitmedi ya.
<laughs> Ayı pençesi gibi dal çizmiş. Hayal gücümüzü kullanıp şey yapmak değil.
Ama benimki daha güzel oldu. Haksız rekabet oldu.
Haksız rekabet olduğunu düşünen yok.
Meltem, ben
Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Ümit'le bir yarışma yapmaya karar verdik. Bu yarışmada da belirlediğimiz bir fotoğrafı çizeceğiz. Ee, aynısını yapmaya çalışacağız. En çok benzeten kazanacak. Ben resim yeteneğime güveniyorum. Ama bakalım.
hatta resim yeteneğine güvenmesinden ziyade açıklama kısmına zaten koyarız. Meltem'in çizdiği resimler bir YouTube kanalında yayınlanıyor, kendi YouTube kanalında. Oraya da bir göz atarsınız. Ben de ona rakip olarak şimdi tekrardan onu ateşlendirmek istiyorum bu çizim konusunda. Bakalım nasıl olacak. Ben çok güvenmiyorum kendime ama yapacak bir şey yok.
Ben de sana güvenmiyorum.
Hmm.
<laughs> Resmi göstereyim mi önce? Resmi göstereyim. Bakacağız mı bu arada yoksa aklımızda mı tutacağız?
Üç bakma hakkımız olsun, tamam mı?
Üç.
Üç kere bakacağız.
Tamam.
Ama istediğimiz zaman. Mesela sen bakmak istedin, ben de göreceğim. Ben bakmak istedim, sen görmeyeceksin.
Tamam. Ne? <laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Üç bakma hakkımız olsun. O üç bakma hakkında da işte ikimiz de görebileceğiz kısa süreli. Sonrasında devam edeceğiz.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul.
Hadi.
Şimdi bir bakalım önce ama.
Tabi bakalım.
Baktık mı?
Baktık.
Kapatıyorum. <laughs> Ya hayır. Bana bakarak kopya çekmeyin.
Şş, kurcalama. Ben bir kere bakacağım ya.
Silgiyi kullanmıyor muyuz?
Yok.
Böyle bir şey demedin ama.
Silgi kullanmıyoruz dedim.
Demedin.
Şimdi diyorum işte.
Hayır kabul etmiyorum. Sadece şunu sileceğim.
Oy.
Ama ne yapabilirim? Söylememiştin.
Görsel hafıza.
Ya <laughs> bakmasana.
Şş, kurcalama. Bence hep bakalım ya.
Hayır.
Ne?
Olmaz. Sen koydun kuralı. Niye çiğniyorsun?
Kuralı koyalım.
Benim bitmek üzere az kaldı.
Benim de bitmemek üzere. İki yıl daha devam eder.
<laughs> Ama kazanamayacağın yarışa niye giriyorsun?
Ama haksızlık ki.
Niye?
Sen zaten yıllardır bununla uğraşıyorsun.
O zaman niye benimle böyle bir yarışa giriyorsun? Ayrıca ben de seninle eşit şartlardayım. Bakmıyorum. Hafızamda kalanı şey yapıyorum.
Ama senin çizimlerin daha iyi ki.
Ka- kabul etseydin başta, videonun başında bunu.
O iyi kurcalama ya sen onları.
Hadi bitiyor bak. Bitti mi?
Bitmedi dur.
Ben seni bekliyorum. Ben oyalanıyorum boşuna. Bitti mi hadi?
Hayır.
Bitti bitti.
Bitmedi ya.
Bitti. Hadi ya, kaç saat oldu?
Bakmak serbest olmalıydı ya.
Sen koydun kuralları.
Ben yanlışlıkla koydum. Niye hiç uyarmıyorsun?
<laughs> Silgi kullanalım dediğimde tamam deseydin belki senin kurallarını da hafifletebilirdik.
Ne?
Bitti. <laughs> Ayı pençesi gibi dal çizmiş. <laughs>
Ne bakıyorsun ya? Oo, saymıyorum.
Öyle bir şey yok, mızıkçılık yapma.
Bana bakarak yaptın.
<laughs> Ya kalemimi bıraktım. Kalemim yok bile. Bitti hadi.
Ama neyse.
<laughs> Neyse.
Hadi aç hadi aç. Aç hadi aç.
Sen göster.
İlk sen göster ya. Ben şaheserimi sana bırakıyorum.
Tamam, ben gösteriyorum. Çok güzel, benim yaptığım bu. Ters tutmuşum.
Bak benimki daha belirgin. Sadece zamana ihtiyacı var. Bu zamanda kendini toplayacak.
Hmm, hiç de bile alakalı.
Bence toplayacak. Bence toplar.
Şöyle biraz eğ, eğince belli oluyor.
Bence toplayacak bak.
Öne doğru eğ.
Ha, göründü görünür o. Güzel bir etkinlik oldu ya. Ben sevdim çizmeyi. Ama haksız rekabet.
Nesi haksız?
Ben görmeden çizemiyorum.
Öyle bir şey yok. Ben de bakmadım.
Ama sen zaten çiziyorsun ki.
O zaman niye benimle böyle bir yarışa girdin?
Çünkü merak ettim ne yapabileceğimi merak ettim.
Gördün mü?
Gördüm. Harika, baksana.
<laughs> Tabii tabii.
Bir kere bak, benim kalemim senin kaleminden daha çok gelecek vaat ediyor. Bu çünkü bak senin kalemin az açılmış.
O ne demek?
Bu çok açılmış. Kısa. Çalışkan demek. Yani sürekli ders çalışıyor demek. Tabii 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 tabii.
Ay saçmalamalar, <laughs> bahaneler falan filan.
tabii. Bir de seninki olmamış.
Benimki daha çok benzedi o fotoğrafa. Zaten amacımız o fotoğrafa benzetmekti. Hayal gücümüzü kullanıp şey yapmak değil.
Ama benimki daha güzel oldu. Şimdi haksız rekabet olduğunu düşünen varsa ve bir sonraki videoda tekrar çizin. Ama bu sefer bakarak çizin diyorsanız lütfen özellikle altına belirtin. Haksız rekabet oldu.
Haksız rekabet olduğunu düşünen yok.
Meltem, Meltem zaten çizim yapıyordu. O sürekli her hafta her gün bir şeyler çiziyor, boyuyor. Sen kırk yılda bir kalem eline aldın. Onda da mükemmel bir şey çizdin. Hatta açısını bile aynı yaptın.
Deyin ki o da sinirlenip bir daha aynı videoyu çekmek istesin. <laughs>
Ya o kadar şey ki bak açısını bile aynı yaptın derken benim fotoğrafımı baz alarak <laughs> asıl fotoğraf benim fotoğrafımmış gibi, benim çizimimmiş gibi kullanıyor. Çünkü çok benzettim.
Hayır. Ha?
Evet. <laughs> Demin öyle yaptım.
Hayır.
<laughs> Ya yakaladım. <laughs>
Neyse, sonuçta güzel bir etkinlik oldu. Sevdim ben bu videoyu. Devamını istiyorsanız zaten beğenilerinizle veya yorumlarla anlatabilirsiniz. Böyle güzel bir video oldu. Ben sevdim. Etkinlik oldu yani bizim için. Ekstra bir, ta- bir kere daha çizmek istiyorum ayrıca. Gerçekten istiyorum. Ama bu sefer bakarak. Yine silgi kullanmak. Yok. Silgi milgi yok.
Tamam, silgi zaten bakmadığım için silgi kullanmam gerekti.
Ya hadi.
<laughs> Evet.
Tamam. Bir sonrakinde yine böyle kara kalem çalışması. Hatta varsa böyle çizmemizi istediğiniz biraz daha kolay olan, o da olabilir veya bu tarz bir şey de olabilir. Deneyebiliriz. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben hoşça kal dedim. Sen kime el sallıyorsun?